Edirne'de elli sekiz yaşındaki Hamdiye ve altmış yaşındaki Muzaffer Yılmaz çiftinin yaşadığı tek katlı müstakil ev çıkan yangında kül oldu. Yaşlı çift evlerinin yanışını yaşlı gözlerle çaresizce izledi. Yangın saat on dört elli sıralarında Talatpaşa Mahallesi Mezbaha Değirmen Sokak üzerindeki Yılmaz çiftinin yaşadığı tek katlı müstakil evde meydana geldi. Elektrik kontağının şase yapması sonucu çıktığı tahmin edilen yangın kısa sürede büyüyünce alevler tüm evi sardı. Yangını fark eden ev sahibinin haber vermesiyle gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Tüm evi saran alevler nedeniyle zaman zaman çökmeler nedeniyle sıkıntılı anlar yaşandı. Bazı vatandaşlar ise itfaiye ekiplerine alevlere su dolu kovaları dökerek yardımcı olmaya çalıştı.
Tamam söndürüyor bak bak su sıkıyor bak su. Gel abi.
Gel, çekin çekin beyler şöyle müsaade edin.
Ya orayı çok ya.
Ya oturun.
Gel buraya gel, gel sen gel.
İçeriye alalım ya da Fatih.
Hamdiye.
Alalım ambulans gelirse.
Tamam.
Gel sen buraya gel.
Bak, Su sıkıyor bak. Bak.
İçeride kimse var mı başka? Yok değil mi?
Kimse yok. Orayı amca burada.
Tamam.
Çeşme, çeşme var mı burada?
De de de.
Te burası çeşme te bak. Hortum orada. Bırak fena olacak.
Bırak beni be. Bırak. Ha. Kaç bakayım. Kaç bakayım.
Beyler bir açın şurayı ya. Ayıp ya.
Açın burasını abi. Açın burasını abi.
Burada durup da ne?
Orayı döksene.
Tamam anne.
Hasan abi şöyle çıkalım da
Öteden döküyorlar Hamdiye abla, arkadan döküyorlar.
Ondan etkilenen
Amca geçmiş olsun.
Bir şey olmamış ya boşuna.